Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına daha. on yedi Ocak Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Gene kupa maçları var. Gene zevkli, gollü geçmesini beklediğim maçlardan bir bülten hazırladım. Umarım yanıltmazlar diye düşünüyorum. Çok gollü geçecek maçlara yöneldim ve bence oldukça keyifli. Zaten Ziraat Türkiye Kupası oldukça keyifli geçiyor. Pazartesi neler yaptık? Üzerinden kısa kısa bir geçelim. Hemen de maçlarımıza başlayalım. Kısa bir video olacak. Atlatmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Altayspor Şanlıurfa maçında ben maçın bir birde kalabileceğini düşündüğümden dolayı iki üç gol, karşılıklı gol, iki buçuk alt, üç buçuk alt tercihlerine gittim. Altay maçı bir sıfır kazandı. Başarılı bir tercih olmadı. Sadece alt oynayanlar kazanmış oldu. <coughs> Galatasaray Kayseri maçında ise iki birlik skora göre yorum yapmıştım. Çok güzel kazananlar olmuş. Bana Telegram'dan da ulaşanlar oldu. Abi iki birlik skora göre karşılıklı gol ve iki buçuk üst almıştık. Ben burada dört buçuk altında kazanırını öne çıkartmıştım. Güzel orandan kazandırmış olduk. Korneri de geldi. İlk yarı korneri, maç sonu kor- <coughs> korneri ne dediysek tüm tercihlerimiz gelmiş oldu maçta da. P S V, <clears throat> Jong P S V ve Den Bosch maçında da gollü mücadele bekliyorum. Karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınır demiştim. Fakat maç M B S üç olduğundan dolayı maalesef kuponlarımıza yer veremedik. Maç üç buçuk üste bile taşındı. Burada da tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. Ee, Jong Utrecht Venlo maçında ben kornere yönelmiştim. Korner bahsimiz geldi. Fakat goller gelmedi maalesef. Bizde kornerler açık değildi. E, yurt dışından oynayan arkadaşlar korner alanlar kornerleri geldi arkadaşlar. Atalanta Frosinone maçında da en az üç sıfır olur demiştim. Maç beş sıfır bitti. Burada da tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. Başarılı bir gün oldu. Umarım devam eder. Ee, <clears throat> Salı videosu şu anda yayında hala. İste, erken izleyen, bu videoyu erken izleyen arkadaşlar o videoyu da izlesinler. Çünkü maçlar akşam daha çok. Çok güzel maçlar hazırlamıştım. Oraya da izleyerek kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubuma bekliyorum arkadaşlar. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya tıklayarak gelirsiniz. Evet, hızlı hızlı başlayalım. Öncelikle skor soruna başlayayım tabii ki. Hangisi? Tabii ki Fenerbahçe Adanaspor maçının skorunu bilen herkesi Ocak ayı boyunca <coughs> ay sonuna kadar ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum.
Tabi katıl gruplarımız var. Onun hakkında kısa bir video video çekmiştim. İsteyenler oraya izleyebilirler ya da bana özelden ulaşarak <coughs> neler yaptıklarımızı, nasıl olduğunu anlatabilirim. E, fiyatımız iki yüz elli liradır. beş paket sigara artık bile alınmıyor maalesef. Bir ay boyunca alınan hizmetin bedeli şu an için bu kadar. Ee, ücretli grupta neler paylaşıyoruz? Corner uygulamaları, skor beklentileri, X G beklentileri, canlılar, kuponlar, e, detaylı analizler, neler oluyor, takımlarda hangi eksikler var, neye oynanması gerekiyor, birebir sohbet var. Var da var arkadaşlar. Keyifli bir grup. Hepinizi de oraya bekliyorum. Ya rakam bana sor. Bence çok yüksek, böyle astronomik bir rakam değil. Denemeye değer, neden olmasın. Gelirsiniz, bir ay bir şey kaybedecek bir şeyiniz yok. Evet arkadaşlar, başlıyoruz hızlı hızlı. <clears throat> Saat on üçte Başakşehir Boluspor maçını ele alıyoruz. Şimdi arkadaşlar Boluspor maalesef kendi derdinde, ligden çok kritik bir noktada. Hani puanlar alarak kendini üst sıraya atabilir ya da kaybederse kendini bir anda ligden düştüğünü görebilir. Dolayısıyla ben Boluspor'un burada kupaya ağırlık vermeyeceğini düşünüyorum. Ve burada da alınan zaten duyumlar ve e, saha içi konuşmalardan da yapılan röportajlardan da anlıyoruz ki Boluspor yarın rotasyonlu çıkacaktır. Çünkü öncelikleri lig onların. Bundan dolayı ben Başakşehir'den burada net bir galibiyet bekliyorum. Fakat kazanırına oran açılmamış. Ne yapacağız? Evin iki tane atarına gideceğiz. Burada benim ana bahsim evin iki tane atarı olacak. bir otuz orandan. Ee, maç üste taşınır mı? Üste taşınması için Boluspor'un destek verebilmesi lazım. Ya da Başakşehir'in tek başına gitmesi lazım. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada pek üste gitmeme taraftarıyım. Evin iki tane atarı bir otuz bence fena değil. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Başakşehir tarafından bekliyorum. Evin ilk yarı gol atarına <coughs> bir otuz dört gibi bir oran verilmiş. Denemeye değer. İlk yarı taraf kuponlarımızda mutlaka bunu değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlar da bir buçuk üzerinde bir <coughs> alırlarsa bunun da oranı bir otuz beş. En azından bir ondan oynamanın <laughs> daha iyidir. Ama taraf bahsine bulaşmayın. bir otuz beş, evin iki tane atarı bir otuz, aynı rakam, aynı oran pek de değmez arkadaşlar. Ya da alacaksanız da şöyle alın. dört buçuk altında bir alın. Bari oran aldığımıza değsin. bir elli oran yapar. Ee, iddianın kendi sitesinde bu bir altmıştır. Yurt dışında bir altmış beş, bir yetmiştir. Hiç olmazsa oran aldığımıza değsin. Ama benim burada öne çıkarttığım ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Ee, Aklımdan geçen skorda dediğim gibi iki sıfırlık bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. İsteyenler, riski seven arkadaşlar handikaplı kazanırlar bile gidebilirler. Ama tekrar söylüyorum, handikap her zaman için risklidir. Hasbelkader Boluspor bir gol bulur. Bu sefer Başakşehir'in üç bire çevirmesi lazım. En güzel arkadaşlar evin iki tane golünü alıp çıkalım. Buradaki ana bahsim zaten benim budur. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat on dokuzda Adana Demirspor <coughs> Erzincan maçı. Arkadaşlar Adana Demirspor'da yaprak dökümü devam ediyor. Maddi sıkıntılar olduğunu biliyoruz zaten. Maaşlar düzgün ödenmediği hakkında zaten futbolcular bile artık tweet atmaya başladı. Maaşlar doğru düzgün ödenmiyor. Hatta maaş alamayanlar var üç aydır, dört aydır. Takımdan ayrılan ayrılana. Ama gene de burada Adana Demirspor kalan oyuncular ellerinden gel- geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu böyle kalmaz tabii ki. Mutlaka bir şeyler yapılacak, toparlanacaktır. Gene gollü maçları çıkartmaya devam ediyorlar. Erzincan Spor bence çok güzel. İzliyorum zaten kupa maçlarını da. Erzincan Spor'u korkusuzca, cesurca oynuyor. Fakat bu sefer karşılarında Adana Demirspor gibi bir takım var. Ama ben gene de burada Erzincan Spor'dan da gol bekliyorum. Bu maçın bir kere ben arkadaşlar karşılıklı gollarını bekliyorum ama ana bahsim benim iki buçuk üst olacaktır arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Karşılıklı gollar bekliyorum. bir altmış altı orandan oran güzel, denemeye değer. Karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirirsek bir yetmiş beş gibi bir oran elde ediyoruz. Ee, hatta maçın böyle bir daha da böyle alevleneceğini, üç buçuk üstü bile taşınmasını beklediğim bir maç. Neden olmasın? Bence burada bu işi belirleyecek olan Erzincan Spor'un oyun yapısıdır. Ve benim izlediğim kadarıyla da Erzincan Spor korkusuzca oynuyor. Çünkü zaten alt lig takımı, onlar için de vitrin maçı. Tüm dünya, daha doğrusu tüm ülke izliyor daha doğrusu. Tabii ki fazla maç olmadığı için dünya da izliyor doğal olarak. Erzincan Spor futbolcuları için oldukça bence vitrin maçı, kendilerini pazarlama adına çok güzel bir fırsat. Karşılarında da Adana Demirspor birinci lig takımı var. Dolayısıyla bence burada Erzincan Spor gol bulur. Karşılıklı gol bir altmış altıdan denenir. Ben mutlaka bunu denemek istiyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, saat yirmi otuzda sizi biraz Belçika'ya götürüyorum arkadaşlar. Belçika Kupası. Ohlovan Antep'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada çok anlatacak bir şey yok. Antep'i zaten biliyoruz. Antep'in iki tane gol atarı bir elli orandan denemeye değer. Her türlü kuponlara bile girebilir.
Kazanırına da bir kırk yedi oran verilmiş. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlar, arkadaşlar da bol şans diliyorum. Oranı biraz arttırabilmek için de bir buçuk üzerinde iki alırsanız bir yetmişten bence düşük misli oynayan arkadaşlar bunu bu şekilde almaları daha mantıklı diye düşünüyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Burada arkadaşlar benim ana bahsim yok çünkü kupa maçı belli olmaz. Bir bakarsınız rotasyonlu çıkarlar. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla bunu da Antep'ten bekliyorum. İlk yarı gol atar kuponuna mutlaka bunu deneyeceğim. bir ellide oranı var. Bence oldukça güzel bir oran. Ee, yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat yirmi kırk beşte Hollanda'ya gidiyoruz. Nijmegen Go Ahead bence günün en keyifli, en gollü geçmesi beklenen mücadele. Tabii e, iki hücum gücü güçlü, iki gollü maçlar çıkartan takımdan bir bakıyorsunuz o hafta karşı karşıya geldikleri zaman maç sıfır sıfır bitiyor. Ama sonuç itibariyle bunu ben niye aldım? Normalde bu şartlarda bu maça yönelmem ama bu kupa maçı olduğundan dolayı bence gene iki takımın da golleriyle bu maç iki buçuk üste taşınır. Buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar iki buçuk üste de girebilir. Buna da varım. Ben ama kuponumda K G ve üstü birleştirip bir elli beş oranla deneyeceğim arkadaşlar. Oran çünkü çok güzel. bir elli beş her zaman için Belçika Ligi'ne bu oran, özür dilerim Hollanda Ligi'ne bu oranları bulamıyoruz. Bulmuşken de yapıştırıp geçelim. Ee, Nijmegen geçen hafta Feyenoord'da hatırlayın iki iki berabere kaldı. Feyenoord'da doğru düz oran bile <coughs> açılmamıştı. Biz katıl gruplarımızda Feyenoord'un <clears throat> galibiyetini asla ve asla gidilmeyin. Bu oranı hak etmiyor dedim. Nijmegen'le karşılıklı gol varını aldık biz. Çok güzel, mis gibi geldi, tertemiz. Hatta maç iki iki bitti. Go Ahead'de Ajax'la mücadeleye girmişti. Orada gene karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü almıştık. Hatta üç buçuk üstü almıştık. Maç üç iki bitti. Bence çok güzel. Bence de bugün Nijmegen ve Go Ahead maçını oldukça keyifli, karşılıklı gollarla iki buçuk üstü almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Gelelim saat yirmide skor sorumuza. Fenerbahçe Adana Demir, Adana Spor özür dilerim. Arkadaşlar iki buçuk üstte bir on beş oran açılmış. Yazıklar olsun diyorum. Ev sahibinin ilk yarı golünü açılmamış. Yurt dışından oynayanlar ev sahibinin ilk yarı golünü alıp ceplerine koyabilirler. İlk yarı Fenerbahçe'nin kazanırına bile bir yirmi gibi oran açılmış. Açmasan daha iyi arkadaşlar. İddia üst yönetimi resmen dalga geçiyor bizimle. Ee, iki buçuk üzerinde Fener kazanıra da bir on beş açılmış. Açmayın arkadaşlar. Açmayın da oynamayalım o zaman. Direkt açın. Yani ya zaten evin iki atarını da açmamışsınız. <coughs> Evin üç atarına bir otuz oran vermişsiniz. Yapmayın böyle ya Allah aşkına ya. Dalga geçer gibi. Ondan sonra insanlar neden Diğer sitelere yöneliyor diye oturup kara kara düşünüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, burada yapılacak herhangi bir şey yok. Evin ilk yarı kazanırına bir yirmi verilmiş. Burada öne çıkarttığım bahis budur. İsteyenler bunu alsın. Oran komik. Evin üç tane atarına bir otuz verilmiş. İsteyenler bunu alsın. Bu da gelebilir. Oran gene komedi. İlk yarı gole zaten açılmamış. İlk yarı bir buçuk üstü alacağız. Bu da bir doksan. Denemeye değer. Deneriz. Ne yapalım? Madem idari üst yönetimi böyle bir reva görmüş. Ama burada benim öne çıkarttığım bahis arkadaşlar, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Yani cambazlık yapıyoruz ya, ne yapalım? Oran vurabilmek adına cambazlık yapıyoruz. Ev her iki yarıyı da kazanır. bir elli altı gibi bir oran var. Yurt dışından oynayanlar evin iki tane golünü, evin ilk yarıdan bir tane golünü alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girebilir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada iddia üst yönetiminin maalesef bizimle dalga geçer gibi oran açmışlar. Evet, saat yirmi ikide gene Belçika Kupası'na gidiyoruz. Ostende Molenbeek'i ağırlıyor. Burada da gene çok anlatacak bir şey yok. Belçika hepimiz biliyoruz. Maç arkadaşlar karşılıklı gollerle iki buçuk üstü taşınır. Benim buradaki ana bahsim iki buçuk üstü olacaktır. Maçın ilk yarısından da gol bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, gene gelen Belçika'dan devam ediyoruz. Ee, saat yirmi iki otuzda Gilloise Anderlecht'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada Gilloise zaten kendi grubunda normal ligde oldukça güzel, keyifli e, maçlar çıkartıyor. Burada Anderlecht de katkı verir mi? Bence katkı verir ama benim burada öne çıkarttığım bahis ev sahibinin iki tane atarı olacak. bir altmış beş orandan. Karşılıklı gol var. bir elli üç vermişler. iki buçuk üstte de bir elli üç vermişler. Ben Anderlecht'in burada böyle e, maçı böyle kendi başına üste taşıyacağını düşünmüyorum. Mutlaka ev sahibinin en az iki tane atarak Anderlecht'e destek verirse maç o şekilde üste taşınabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla ev sahibinin iki tane atarı denemeye değer bir altmış beş orandan. İlk yarısından da gol beklediğim maç. <coughs> Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Başka maçlarım da var ama onları da ücretli gruba saklıyorum arkadaşlar. Onları orada kuponlaştıracağız. Bence or- orada da oldukça keyifli, güzel bir gün geçiririz diye düşünüyorum. Sizleri de aramıza bekleriz. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayarak bildirimleri açın ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dostu bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Fenerbahçe maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.